Devam et, devam et, devam et. Geldi de on, yirmi sekiz üç yüz göndermişler.
Üzere Yalı Camii İmam Hatibi Sayın Murat Sivrikaya hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.
Ramazan bayramınızı kutluyorum. Bayramın sadece ordumuza değil, ülkemize, dünyaya barış, huzur getirmesini temenni ediyorum. Kıymetli Valim ve Büyükşehir Belediye Başkanım da bahsetti. Gerçekten altı Şubat'ta ülkemiz daha önce hiç deneyimlemediği bir meydan okumayla karşı karşıya kaldı. on ilimizi etkileyen ve elli bin, elli binin üzerinde canımızı yitirmemize neden olan büyük bir deprem afetiyle karşılaştık. Depremde yitirmiş olduğumuz tüm canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabrı cemil diliyorum. Yaralılarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bir kez daha bu aziz millet gösterdi ki deprem gibi büyük olağanüstü felaketlerde herkes canını değil vatandaşını önceledi. Onların derdine derman olmak için, derdiyle hemhal olmak için devlet, millet el ele vererek on bir ilimizde seferber oldular. Ben de Malatya'da altı Şubat sabahında orada depremzede kardeşlerimizle beraberdim. Yaklaşık kırk beş gün orada kaldık. Kültür ve Turizm Bakanımızla birlikte. Hem bir taraftan depremin yaralarını sarmak, vatandaşlarımızı hızlı bir şekilde barınma, yiyecek, içecek ve diğer yaşamsal ihtiyaçlarını karşılamak için çaba sarf ettik. Diğer taraftan da hayatın normalleşmesindeki en ana unsur olan eğitimi bölgede normalleştirmek için çaba sarf ettik. Allah'a şükür hızlı bir şekilde Malatya'mız, Adıyaman'ımız, Kilis'imiz, Diyarbakır'ımız, Gaziantep'imiz, Hatay'ımız hızlı bir şekilde toparlandı ve toparlanmaya da devam ediyor. Devletin tüm imkanları sahada. O vatandaşlarımızın hızlı bir şekilde konteynerlara taşınmasında, kalıcı konutlara taşınmasında ve hayatın eski günlerine geri döndürülmesinde her türlü imkan orada seferber ediliyor. Ama orada kritik olan bir şey şu. Biraz önce Sayın Valim de bahsetti. Biz Adıyaman'da kardeş şehriz dedi. Büyükşehir Belediye Başkanım da ordunun tüm imkanları oraya seferber edildi.
altı Şubat'ta felaket yaşamıştık. O felakette hayatını kaybeden kardeşlerimize, şehitlerimize, yurt dışında, yurt içinde canını bu vatana gözünü kırpmadan feda eden şehitlerimizi de bu vesileyle rahmetle anıyoruz. Yine felakette yaralanan kardeşlerimize ve yine kahraman gazilerimize Rabbimden acil şifalar diliyoruz. Rabbim böyle bayram tadında birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat vermesin inşallah. Ordu on dokuz ilçemizle, yurt içinde, yurt dışında, ekranları başında bizleri izleyen değerli Ordulu hemşehrilerimizle kocaman bir aileyiz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde devletimizin şefkatini, güler yüzünü, merhametini şehit ailelerimize, gazilerimize, yetim öksüz evlatlarımıza, engel olan vatandaşlarımıza, buradaki tüm arkadaşlarımızın birlik ve beraberliği çalışması içerisinde göstermeye gayret ediyoruz. Mavisiyle, yeşiliyle, doğal güzellikleriyle, misafirperver insanlarıyla orada çalışmak onur ve mutluluk verici. Biz bu programdan sonra Sayın Bakanımızla Allah razı olsun aramıza katıldı ve kısa sürede özellikle de eğitim başta olmak üzere birçok alanda ordumuza güzel yatırımlar almış olduk. Buradan sonra tabii biz burada bayramımızı yaparken deprem bölgesine yine İçişleri Bakanlığımızın görevlendirmesiyle il valilerimiz oralara gidiyor ve bayram süresince deprem bölgesinde olacağız. Bizim artık Ordu ve Adıyaman kardeş iki il. Birazdan programdan sonra Adıyaman'a devam edeceğiz ve sizlerin selamını inşallah Adıyamanlı kardeşlerimize, deprem bölgesindeki kardeşlerimize götüreceğiz.
Bugün bir bayramı birlikte kutlayacağız. Çok şükür Ramazan'ı geçirdik. Şimdi de birlik beraberlik içinde örnek bir şehir olma yolunda bayramlaşıyoruz. Tabii biraz da buruk bir bayram bu. Bildiğiniz gibi deprem sonrası hem yaraları saran hem de bu yaraların sarılmasında önemli bir rol oynayan Ordu'nun, ki Adıyaman'ı kardeş şehir ilan ettik. Ayrıca diğer illerle de ilişkilerimizi sürdürüyoruz. Bütün katkılarınızla, sizlerin de gönülden desteğinizle e, burada Ordu ilimiz güzel bir Birlik, beraberlik ve aynı zamanda e, destekleyici güzel çalışmalar yaptı. Sizlere teşekkür ediyoruz bu, bu bayram vesilesiyle. Tabii bayramlar bizim mutluluk günlerimiz, dayanışma günümüz, birlik beraberliğin en güzel örneklerini vereceğiz. Burada da ordumuz güzel günleri birlikte yapmaya hazırlanıyor sizlerle beraber, hep beraber. Ve dün de doğalgazla ilgili dünyanın sayılı en derin, en geniş e, projesinin açılışında bulunduk. Yakında da inşallah yine bu ordumuzun şu denizinde, Karadeniz'inde, Ordu bölgesinde sondaj yapılacak. E, bunlar güzel çalışmalar. İnşallah bunları hep beraber sizlerle birlikte yapacağız. Buradaki benim <clears throat> Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, daha evvel elli yıldır buraya hizmet etmiş biri olarak sizden sadece isteğim duygudaşlık oluşturmamız. Ordu duygudaşlığı. Aynı duyguda, aynı ordu kimliğiyle, üst kimliğiyle çalışmalarımızı birlikte yapmak ve önümüz çok açık, çok güzel günleri birlikte inşallah e, oluşturacağız. Sizlerin desteğiyle birlikte oluşturacağız.
وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.